Son zamanlarda ırkçı söylemler artarak devam ediyor. Bu söylem geçtiğimiz günlerde özel bir televizyon kanalının canlı yayınına da yansıdı. Yayına aldığı kişinin Kürtçe konuşmasına "burası Türkiye Cumhuriyeti, Türkçe konuş" diyerek tepki gösterip yayından alan program sunucusuna tepkiler sürüyor. Serhat Aslan ve Ali Kızıltepe'nin özel haberini izliyoruz.
Özel bir televizyon kanalındaki bir sunucu canlı telefon bağlantısıyla yayına bağlanan bir kadına "Burası Türkiye Cumhuriyeti, doğru düzgün Türkçe konuşsan hepimiz anlarız, Doğu dilini bilmiyoruz" ifadelerinde bulundu. Tabi bu ifadelere karşılık gerek sosyal medyada gerekse de farklı mecralardan birçok şekilde tepki gösterildi. Bizler de bu konuya dair mikrofonlarımızı halka uzatalım. Bakalım halk bu ifadelere karşılık neler söyleyecek.
Öncelikle zaten üzücü. Ben yurt dışından yeni geldim. Macaristan'da yaşıyordum 20 senedir. Bu tür şeyleri diğer ülkelerde mesela aşmışlar. Bunları kim hangi dilde konuşuyor veyahut da kim Hristiyandır, kim hangi dile şeydir, nasıl mensuptur. Bunlar aşılmış orada. Bu tamamıyla bir saygısızlık. Aynı ülke içerisinde, aynı topraklarda yaşamış. Didem Aslan değil, bunların devamı da gelir zaten böyle. Oradaki annemizin ben ellerinden öpüyorum veyahut da ablamızın kim bağlandıysa eğer. Kürtçe'de konuşmasına devam etsin. Bana göre büyük bir saygısızlık yapmış. Ben buradan o hanımefendiye de sesleniyorum. Orada oturması istediği her sözü söyleyeceği anlamına gelmez. Bir gün gelirse devran döner. Aynı şekilde o dışlanır. Gittiği yerden veyahut da bulunduğu ülkeden diyorum.
Bir insanın dilini, dinini, insani ihtiyaçlarını kısıtlamak hiç kimsenin haddine değildir. Bir insan hangi dile mensupsa, onu özgürce yaşayabilmeli bence. Bildiğimiz üzere bunun üzerine çok örnekler var. Ama ne yazık ki kimse bunlara müdahale de etmiyor. O sunucu zaten hadsiz bir insan. Haddini kesinlikle aşmış. Yani yapılması gereken neyse yapılmalı bence.
Neler söylemek istiyorsun?
Abi şunu söylüyorum, İngilizce konuşsaydı acaba böyle der miydi? Türkiye'nin en zengin dillerden bir tanesi Kürtçe ama izin vermiyorlar. Ve yayından atıyorlar üstelik.
En basitinden hani o kadınlara bir saygısı olması lazım. Hani bu ülkede yaşayan 30 milyon Kürt varsa bize saygı duymak zorundadır yani. Hani bunun daha geçmişte neler yarattığını gördük yani. En iyi bir Kürtçe kursuna girsin.
Herkes özgürdür, istediği dili konuşabilir.
Bütün bu Kürt illeri yok mu? Bu arkadaşa kanal olarak boykot yapmalıdır ha, şarttır yani. Burası Türkiye ama içinde Türkler tek yaşamıyor ki. Kürtler var, Zazalar var, Çerkezler var, Araplar var, Gürcüler var, Afganlar var, Tacikler var. Var da var. Toplama bir ülke. Yani Türkçe dilidir diye herkes Türk olmak zorunda değil. Vallahi saygısızlığın en büyüğüdür. Çok ayıp etmiş.
Bu ülkede beraber yaşıyoruz. Et tırnak gibi olmuşuz. Yani bunun lamıcımı yok. Bu lafı kullanması yani hem insanlara aykırı hem de kişiliğe aykırı yani. Böyle sunucuların televizyonda bir daha program yapmamasını diliyoruz.
Rehber TV mikrofonunu halka uzattık. Özetleyecek olursak halk bu çirkin ifadelerden rahatsız olduğunu ifade etti.